Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, orkidelerimizin bol bol tomurcuk olup çiçek dalı vermesi için, orkidelerimizin açması için güçlü kökleri ve yeni yeni yapraklar, yavrular vermesi için şöyle göstereyim. Bakın köklerimize, gayet sağlıklı ve güçlü köklerimiz var arkadaşlar. Bununla ilgili kısacık bir video hazırlamak istedim. Öncelikle orkideler yıkanır mı diye çok yorum alıyorum. Bununla ilgili videolarım var aslında. Ama yine de yorumları cevaplamak adına bu videoyu hazırlamak istedim. Evet, orkidelerimiz yıkanır. Gördüğünüz gibi yapraklarında bu şekilde lekeler oluşuyor. Bunları yıkayabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Ya da yıkamak istemiyorsanız bir nemli bez ile güzelce arkasını önünü silebilirsiniz. Gayet sağlıklı oluyorlar. Ben birazdan yapacağım. Onun dışında orkidemi Hatice diye bir arkadaşım orkide aldım. Saksı değişimi yaptım. Muz kabuğu kullanabilir miyim? Muz kabuğu suyu kullanabilir miyim? Orkideye de diye bir yorum yapmış. Soru sormuş. Evet arkadaşlar, muz kabuğu suyu orkidelere verebilirsiniz. Ayda bir kez olmak üzere orkidenin toprağına muz kabuğu suyu koyabilirsiniz. Muz kabuklarını minik minik parçalar haline getirip bir kavanozun içerisinde su ile beraber 2 gün bekletin. Sonrasında orkidelere ayda bir dediğim gibi verebilirsiniz. Yumurta kabuklarımı kullanıyorum biliyorsunuz. Orkidelerime çok iyi geliyor. Orkideler fazla suyu sevmez. Çok sulama yapıldığı zaman köklerde çürüme olabiliyor. O yüzden orkidelerimizi haftada bir kere suluyoruz sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi bol bol çiçek açması için orkidenin gün ışığına ihtiyacı var. Direkt güneşe maruz kalmaması gerek. Bunu unutmayalım. Ama gün ışığı alması gerekiyor. Onun için şöyle bir pencere kenarına koyabilirsiniz orkidelerinizi. Kısaca şu orkidemi de göstereyim. Biliyorsunuz bunun saksı değişimini yaptım. 10 gün kadar oluyor. Artık toprağı ile gayet güzel uyum sağladı. Gördüğünüz gibi şöyle ortasından minicik minicik yapraklar da vermeye başladı. Yani orkidelerin bu tarihte saksı değişimi olabilir arkadaşlar. Ben orkidelerimi çiçekliyken de saksı değişimi yapıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Sizlere de tavsiye ederim. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım. Yine yorumlarda buluşalım. Dediğim gibi bol tomurcuk, bol çiçek dalı, güçlü kök için yumurta kabuğu suyu ve muz kabuğu suyunu orkidelerinize verebilirsiniz.